Arkadaşlar herkese merhaba, ben Vons. Bugün oyuna yeni güncellemeler gelmiş. Güncellemelerle birlikte Battle Royale optimizasyon sorunu giderilmiş. Kars haritası da eklendi ve birçok şeyle geldi. Buradan şöyle hemen sizlere bir şeyler göstereyim market kısmından. Desteler var. Destelerde paraşüt var. Buradan paraşütlerinizi alabiliyorsunuz. Ekstra olarak da arkadaşlar burada şöyle göstereyim. Kostümlerde set var. Buradan güzel setler alabilirsiniz arkadaşlar. Ben şey alacağım. Gamer setlerini çok beğendim. Ee, Zeynep'i alacağım. Genelde Zula tarafı başlıyoruz rekabet haritasında. O yüzden Zeynep'i alacağım. Bakalım içinde neler veriyor. Gamer kostümünü veriyor direkt. Kullan dedik. Ee, saça veriyor. Kullan dedik. Zaten Battle Royale'de de direkt karşımıza çıktı. Böyle bir şey <laughs> yaptık karakteri Zeynep'e. Şimdi oyuna gireceğim arkadaşlar. Bakalım şöyle tekli mod var. Ee, girelim bakalım bir ne olacak. Evet, giriş ekranı geldi arkadaşlar. F on birden F P S'imizi açacağız. iki yüz elli F P S görüyorum. Çok iyi. Optimizasyon sorunundan önce altmış işte yetmiş F P S falandı. Şu anda o F P S'leri görmüyoruz. Evler bu şekilde. Bir bakalım bir haritaya. Tarihi peynir fabrikaları, Boğatepe, İmalathane, A, neymiş? Ani harabeleri, lojistik merkezi, Çengili Köyü, Kars Çayı var, çiftlik, Çilehane, orman var. Kazman konutları, Sarıkamış Tepesi. Sarıkamış Tepesi'ne atlayacaktım, geçti. <laughs> Arkadaşlar biz şuraya atlayalım. Birazcık da ortaya atlayalım. Bol bol böyle kirli olsun. Hızlı bir şekilde şöyle bir atlayalım. Herkes de atladı. Çilehane'ye gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar map full gözüküyor neredeyse yukarıdan. Sulu yerlerde buzluk diye hatırlıyorum. Oy, game, game over paraşütümüz var. Atlıyoruz bakalım, çatılara atlarsak güzel olur. Oralarda loot var. Arkadan gelenler de var. O direkt şu yeşile gidersek çok iyi olur. Lan dur dur. Hemen grozomumuzu çektik. Gelen kişileri vuracağız. Hemen avgumuzu da çektik arkaya. Bir de silah ver. Fatih kullanmayız hocam. Adam gördüm. Kardeşim sen nereye geliyorsun? H S atayım dedim de vuramadık. Mermi ilk başlarda çok önemli ya. Buraya kimse gelmedi galiba. Ben de dedim ki herkes buraya atlar. Tüh. Loot'umuzu hızlı yapalım. Evler bu arada güzel arkadaşlar. Ben beğendim. F P S sorunu da yaşamıyoruz şu anda. Derken tepede biri var. Tepeye bir anda rush atmamız yok mu peki? Oo, iki kişi var. Ya. Eski araç duruyor bu arada. Oo kardeşim araç bug'a girdi. <laughs> Lan Allah, vurduk bunu. Ah, drop atmış oraya, hemen drop'a gidelim. Oy, yapma yanarız. Şimdi sıfır elli ve beş elli altı, yedi altmış ikiler kalsın, belki lazım olur. Başka bir silaha geçeriz. Bu adamı vurabilirdim aslında da. Benim birazcık daha şuralara gitmem lazım. Ben Lan birisi geliyor. Sağımda da biri var. Şöyle arkayı vurduk. Hop buraya döndük. Hemen onu da vuralım. Bot herhalde bu da. Hop şu tepede birini gördük. Tepe fightlarını severiz hocam. Ah. Öldü o da, tepeden <laughs> tepeye neler yapıyorsun Vıns? Bir kişi daha gördük. Onunla vurursak çok iyi olur. Şurada bir kişi daha var. Abi direkt öldürüyorum ya. Şu tepedeki nereye gitti? altı kilimiz oldu şimdiden. Dürbüne gerek yok kardeşim. Şahin gözümüz var. Önüne sıkmaya çalışıyorum. Yedi bir tane. Bunu da yemen lazım. Helal kardeşim. Let's go. yedinci kilimizi aldık. Çok güzel böyle ekmeklik bir yermiş. Şu tepe daha iyi büyük ihtimalle derken bir kişi daha var. Hemen onu da vuralım hocam. <laughs> Tüm botları vurduk amına ke. Nerede daha başka yok mu? sekiz kilimiz var. sekiz kişi kaldı. Şurada biri vardı ya. Yanlış görmediysem başka bir karakterliydi o. Şu ev çok güzel olmuş bu arada ya. Hemen bir pozisyon değiştirelim hocam. Ta şu tepeleri vurduğumu düşünsene diyor. Üf, vururum da. İşte adam yok. Vururuz da. <laughs> Buradan çok iyi ekmek çıkardık. Başka bir tepeye mi gitsem hızlıdan ya? Bak şu tepe çok iyi. Çiftliğin yüzleri. O tepeden mi? Aha bir tane daha adam gördüm. Amına ke. Koşarken vurması zor. Derken dokuzuncu kill. dokuzu da aldık. İyi ekmek var ha beyler burada. Nerede başka adam var? Biri yılanlamasın da bize. Sıkıntı büyük. Aha. Bu net oyuncudur ya. Bot değildir herhalde. Oğlum öleceğim lan, dur ben vurayım.
Mermi yemem lazım ama bu da bot büyük ihtimalle. Düz koşanlar genelde bot oluyor. Nasıl ölmüyor ya? onuncu kilimizi de aldık arkadaşlar. Ee, botlar bana doğru geliyor derken bir oyuncu gördük. Ben bunu sıkayım birazcık ya. Aracı patlasın. Gördüm üst katta. Güzel bir fight bizi bekliyor. Arkadan yemeyelim de. Aha. Kardeşim. Duvardan atayım mı sana bir tane? Ah be, vuramadım onu. Onun çoğu odasını ben görebiliyorum aslında. Onu sıkıştırabilirim. Buradan daha iyi vurabilirim. beş mermim kalmış. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük değil aslında. Buradan ben niye çağırmadım ki? Buranın süresi de bitmiş bu arada. Buradan mermi gelir. Kar doksan sekiz artı basarız. Bu arkadaş oradan büyük ihtimalle çıkmayacak ya. Buraya giderek drop düşüyor. Biri mi var orada? Bu adam hala loot yapıyor. Kanka oyun bitti <laughs> oyun. Aa, gördü beni. Gel buraya kardeşim. Harbi loot yapıyor ya. Ben. Drop'umuz geldi arkadaşlar. Kar doksan sekiz artımızı basalım. Ondan sonra devam edelim hocam. Oo, şu tepeyi almam lazım işaretlediğim. Neresi orası? Karşı tepe. E bu adam orada. Hızlıdan gidiyorum oraya. Rahat oyun kurabilmek için. yüz elli sekiz yedi. Biraz korkutalım bombalarla onu. Diğer adamlar nerede ya? Çıktı mı acaba? Çıkmış. Oh, kanser olduk ya. Sonunda öldü. <laughs> üç kişi kaldı ama. Birini gördüm galiba.
Biri orada, diğerini bulmak lazım asıl olay. Hemen zırhımızı da basalım. Zırhımız da çok yok. Biri orada. Diyelim hocam. Gördüm birini. Orada biri var galiba. Neredeydi bu? Şuna bir basalım. Son adama safe şu sol üstte safe'e gideceğim. Damage'den gözüküyor bu arada. Ve birinciliği de aldık arkadaşlar. Let's go. Güzel bir maç oldu. F P S sorunu da bayağı iyi şu anda. iki yüzün üzerini alıyorum çok rahat. on üç kill'imizi aldık. Biraz zor oldu. Safe oy- oynadık. Ama win'imizi aldık. Da güzel olmuş arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı da unutmayalım. Acemiydik arkadaşlar. Bakalım bir rankımız ne olacak. Rankımız da bronz oldu. Kars operasyonu efsane kasası verdi ödül olarak da. Açtık yedi bin beş yüz X P. Maymuncuk geldi. Ee, seçme Türkiye bayrağı paraşüt kartı geldi. Hemen açalım bunu da Zeynep'e koyalım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.